dokuzuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa altmış altı cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa altmış altı. Hammurabi kanunlarından hareketle Babillerde sosyal ve ekonomik hayat ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Cevap. Kölelik sistemi vardır, tıp kanunları yazıyla anlatılmıştır, gemicilik faaliyetleri görülmektedir. Hayvancılık vardır, tapınaklar inşa edilmiştir. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Matbaacılık Ders Kitabı sayfa altmış altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.